Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir börek de diyebiliriz, çörek de diyebiliriz arkadaşlar. Harika bir çörek yapacağız. Ne yapıyoruz? Yoğurma kabımın içerisine 5 su bardağı unumu aldım. Tepeleme 1 çay kaşığı tuz attım. 1,5 kaşık tuzumuzu attık. Ve şöyle ortasını elimle açıyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 1 su bardağı yoğurdumuz var. İçerisine boşaltıyorum. Ve 1 çay bardağı sütümüz var. Sütümüzü de boşaltıyorum içerisine. En önemlisi arkadaşlar, 1 kaşık karbonatımız var. 1 çay kaşığı karbonatımızı da koyuyoruz. Suyumuz da yanımızda. Hamurumuzu su koymadan yoğurmaya başlıyoruz. Suyumuzu gerektikçe koyacağız arkadaşlar. Çok harika bir tarif. Şimdi biraz su ilave ediyorum hamurumu toparlarken. Yoğurt ve süt olduğu için fazla su gerekmiyor arkadaşlar. Yanımızda bulunduracağız. Gerekirse koyacağız. Kıymalı bir börek olacak arkadaşlar. Şimdi hamurunu yoğuralım. Dinlenmeye bırakalım. Biz iç harcını hazırlarken hamurumuz dinlensin. Hamurumuz bayağı bir toparlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olmayacak. Sert de bir hamur olmayacak. Orta yumuşaklıkta, sakız gibi deriz ya, o şekil bir hamur olacak arkadaşlar. Toparlarken avucuma şöyle bir avuç sıvı yağ aldım. Ve şimdi yağımla hamurumu da bir güzel toparlayacağım. Gördüğünüz gibi suyunu azar azar kattım. Birdenbire koymadım. Çünkü yoğurt ağırlıklıydı. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt vardı. Bir bardakta çok az kaldı. Bir parmak kaldı. Su kullandım. Tabii ki malzemeleri 5 su bardağı yaptım ben unu. Çoğaltıp azaltmak elinizde. Yoğurdu 1 su bardağı değil, çay bardağıyla kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Üzerini kapatacağım. Hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Ve şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Evet, şimdi çöreğimizin içini hazırlıyoruz arkadaşlar. 2 tane kapya biberim var. 4-5 tane yeşil biber var ve bir baş soğanımız var. Şimdi bu malzemelerimizi, soğanımızı yemeklik doğrayalım.
Soğanımızı doğradık. Şimdi kapya biberlerimizi doğrayalım arkadaşlar. Şöyle ince ince önce şu şekil şerit halinde keselim. Daha sonra ince ince doğrayalım. Evet arkadaşlar, aynı şekilde yeşil biberlerimizi de şerit şerit halinde doğradıktan, çizdikten sonra doğrayacağım. Dediğim gibi kıymalı bir börek olacak arkadaşlar. Hafta sonu kahvaltılarınızda çok güzel, ister beş çaylarınızda yapabileceğiniz çok güzel bir tarif vereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Evet, yeşil biberimi de doğradım. Kapya biberim, soğanım. Tavamızı ocağımıza alalım. 3-4 kaşık sıvı yağımızı tavamıza koyalım. Soğanımızı ekliyorum arkadaşlar. Yağımızın içerisine soğanımızı koyalım. Bir miktar kavuralım. Biraz kavurduğumuz soğanımızın içerisine 200 gram kıymamız var arkadaşlar. Kıymamızı ekliyorum. Onu da bir güzel kavuracağım. Kıymamızı kavurduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sırayla kapya biberimi, onu da bir miktar kavuracağım. Bir miktar kırmızı biberimizi kavurduktan sonra yeşil biberimi de ilave ediyorum.
Bununla da biraz kavuralım arkadaşlar. Üçünü beraber. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. 2 çay kaşığı tuz yeterli gelecektir. Baharatlarımız 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz arkadaşlar ve yeniden kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bu kadar yeterli gelecektir. Şimdi kıymamızın, harcımızın altını kapatıyorum ve soğuması için başka bir kaba alacağım. Evet arkadaşlar, iç harcımız soğurken biz de hamurumuzu açmaya geçelim. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi tezgahımıza bir miktar un serpelim. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Tavanızın büyüklüğüne göre hamurunuzu parçalara ayırabilirsiniz arkadaşlar. Benim tavam çok büyük olmadığı için bana bu kadar yeterli gelecektir. Bu hamurdan 2 tepsi çöreğiniz çıkar arkadaşlar. Bunu da bunların üzerine paylaştıracağım. Evet, 2 tepsilik hamurumuzdan 2 tepsilik çöreğimiz çıkacak. Şöyle düzenleyelim. Birisi bu olsun. Evet, şimdi tavamızın büyüklüğünde hamurumuzu büyütelim. Fazla un koymayalım arkadaşlar. Ve hamurumuzu büyütelim. Evet, ben tavamın büyüklüğünde açtım arkadaşlar. Bu büyüklük iyi gelecektir. Kalınlığını göstermek istiyorum. Çok ince olmasın, çok da kalın olmasın arkadaşlar. İşte şu 1 santim anca kalınlığı. Hamurumu şu şekil kaldırıyorum ve tavamın içerisine yerleştiriyorum. Evet, harcımızdan her tarafına gelecek şekilde harcımızı yayıyorum.
Çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Hiç pişman olmayacaksınız. Bayılacaksınız böreğe. Evet. Şimdi aynı şekilde ikinci hamurumuzu açıyoruz. Evet, ikinci hamurumuzu da açtık. Şimdi tavamın üzerine onu da yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika bir börek olacak arkadaşlar. Şu şekil kenarlarını katlıyorum. Ve böreğimizi ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, o altını çok, ocağımızı çok harlı olmasın. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Baştan bir üzerini kapatalım. Daha sonra açacağız üzerini arkadaşlar. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye geçiyoruz o böreğimizi. Evet, böreğimiz ocakta pişerken ben ikinci tepsiyi de hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Çayımı da demledim. Ve çay demlenene kadar iki tepsi börekimiz, çörek derseniz, ister börek deyin ister çörek deyin, iki tepsi çöreğiniz hazır oluyor arkadaşlar. Pratik, kolay, hamurun mayalanmasını beklemedik. Göreceksiniz nar gibi kızaracak. Hamurumuzu yoğurduk, kıymamızı, harcımızı kavurana kadar hamurumuzu dinlendirdik. Hemencecik çöreğimizi yapmaya başladık. Evet arkadaşlar, ikinci çöreğimi de ben şu şekil bir tencerem var, tavam. Onun içerisine hazırlıyorum. Diğer çöreğimiz pişerken bunu da hazırlayayım istedim. Bunu da bunda pişireceğim arkadaşlar. Harcımızı tekrar aynen diğer ikisi gibi buna da yayacağım. Evet, mis gibi. Şimdi diğer hamurumu da açacağım ve çöreğimin üzerine koyacağım.
Diğer hamuru da tavadaki çöreğimin üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biri pişerken diğerini hazırladım. 2 tepsi çöreğimiz oldu. Misafirimiz geldiğinde hiç korkmadan, çekinmeden yapılabileceğiniz bir çörek arkadaşlar. Evet, şimdi pişen çöreğimize bakalım. Evet arkadaşlar, ben çöreğimizin üzerine açtım. Bir miktar da açık pişirdim. İlk baştan kapatacağız. Sonra açacağız. Şimdi hep beraber çöreğimizi çevirelim. Bakalım nasıl oldu. Tabağımızı yağlıyoruz arkadaşlar. Daha güzel dönmesi için şu şekil tabağımı yağlayacağım. Çöreğim daha kolay dönsün. Aksın tavaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi misler gibi çöreğimizi çevirdim. Kıymalı, sebzeli harika bir lezzet oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misafir sofralarında, davet sofranızda, kendi masanızda çok güzel bir çörek tarifi verdim size arkadaşlar. Diğer tarafını da pişirelim. Tabi tavamızı tek yönlü değil arkadaşlar. Ortada da bırakmayalım. Şu şekil sağlı sollu ben çeviriyorum. Ocak yandı, her tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde kızarmasını sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir şekilde bırakıp kızartmayın lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöreğimin tersini çevirdim. Orası da çok güzel, mis gibi kızarmış. Şimdi ocaktan alıyorum ve servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöreğimiz pişti. Servise hazır. Şimdi dilimlemek istiyorum. Yumuşacık. Arkadaşlar çok güzel yumuşacık oldu. Nasıl rahat kesiliyor ondan da anlayabilirsiniz. Bakın. Gerçekten çok harika oldu. Kokusu da harika. Kendisi de harika. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Hamurun mayalanmasını beklemeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl güzel gözüküyor. Nasıl güzel, harika, yumuşacık bir çörek bugün sizlerle paylaştım arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beni takipte kalmanızı, az küçük de olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çöreğimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.